Merhaba. Bugün fırında sütlaç yapıyorum. Bunun için 2 litre süt aldım. Ben açık süt aldım. Kaynattım. Şimdi kaynıyor. Diğer taraftan da 1 su bardağı pirinci ocağıma koydum. Şimdi üzerine 2 su bardağı su ekleyeceğim. 2 su bardağı su ekledim ve pirinçler açılıncaya kadar kaynatacağım. Diğer yandan da sütüm kaynadı zaten. Bunu da altını kısayım. Pirinç açıldı güzelce biraz. Şimdi bunu sütün içine ilave. Sütün içine pirinçleri koydum. Bir 10 dakikada böyle kaynatacağım. Biraz pirinçle süt iyice özleşsin. Kısık ateşte kaynatıyorum. Ara ara karıştıracağım. Yoksa pirinçleri dibine çöküyor. O yüzden yapışıyor. Pirinçler iyice yumuşadı, açıldı. Sütle de bayağı özleşti. Şimdi içerisine 2 su bardağı şekeri ekliyorum. 2 su bardağı şekeri ekledim. Şimdi içerisine 4 yemek kaşığı nişastayı bir çay bardağı suyla açtım. Şimdi bunu ekleyeceğim. Nişastayı da ekledim. Şimdi 2-3 dakikada böyle iyice kaynadıktan sonra kaynamaya devam edecek. 5 dakika kadar kaynatalım böyle.
Yani ora kaç kilometre? Onun kursu yok.
Güzelce kaynadı. Şimdi içerisine 2 paket vanilya attım. Evet, güzelce karıştırıyorum. En son vanilyayı koyuyoruz. 2 paket koydum ben. Bir paket de koyabilirsiniz. Artık altını kapatıyorum. Son kıvamı bu şekilde. Evet, fırın sütlaçlarım için kaplarımı hazırladım tepsiye. Şimdi hepsini dolduracağım tek tek. Güzelce karıştırıp karıştırıp koyalım ki pirinci altta kalmasın. Sütlaçları fırın kaplarına doldurdum. Fırında 200 dereceyi ayarladım. Şimdi burada tabii en önemli püf noktamız tepsinin dibine dökeceğimiz su. Bu çok önemli.
200 derece fırına üzeri kızarıncaya kadar atacağım. Fırın sütlaçlar fırından çıktı. Telin üzerine aldım. Şimdi süsleyelim. Üzerine fındık, fıstık, ceviz neyle isterseniz tarçın süsleyebilirsiniz. Yapanlara afiyet olsun. Bir de kıvamına bakalım.